I don't know what to say, guys. We are very happy, very excited about the opportunity. That's it. Trying to get ready in the best way possible and have some time left. Still need to play Galatasaray game, need to have a lot of good practices. We have time for that and hopefully to prepare the team in the best way possible.
Çok heyecanlıyız böyle bir fırsat için. En iyi şekilde hazırlanmaya çalışıyoruz. Biraz zamanımız var. Arada bir de Galatasaray maçımız var. İyi idman yapacak vaktimiz var. En iyi şekilde hazırlanacağız. Aslında bunları açık açık konuşmak çok zor, kolay bir şey değil. Nasıl atak edeceklerini biliyoruz. Taktiklerden daha çok burada belirleyici faktör aslında %50-50 kolay atışlar oluyor. İki takım da transitional savunmada iyi değil. Kolay sayılara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Buraya odaklanmamız gerekiyor. Kimse mükemmel değil. Herkesin iyi ve kötü yanları var. Final Four'larda çok farklı oluyor bu maçlar. Aynı takım aslında. İkinci yarıyı çok iyi geçiren bir Cedi Osman var. Çok iyi geçirdi. Ama en büyük güçleri istikrar diyebilirim. Ama daha çok burada Final Four'da kimin zorluğu olduğu önemli değil. Benim takımın her santim için savaşmaya çalışması lazım. Bunun için çalışıyoruz. Kolay şeylere izin vermemelerimiz lazım. Çünkü aslında maçları çok kolay küçük detaylar belirliyor. Onların da çok kaliteli oyuncuları var. Bizi zorlayacak olan ama bizim de aynı şekilde onları zorlayacak oyuncularımız var.
No, this is incredible motivation, it's incredible motivation to give yourself another chance. It's an incredible achievement to be back in the Final Four. Nobody talks about that. But for me, it's another opportunity. I think life is what it's all about, giving yourself opportunities to achieve big things, learning from your past situations, and hopefully we learn something from last year's game in Berlin.
İnanılmaz motivasyon tabii ki, bir şans bir daha buralarda olabilmek ama Final Four'da olabilmek zaten çok büyük bir başarı. Bundan çok fazla insanlar bahsetmiyor. Hayat kendine fırsatlar tanımak ve büyük başarıları elde etme şansı yol açmak ve şu an yine o şans elimizde. Bence herhangi bir Final Four gibi olacak. Sadece evden biraz uzak olacağız. Panathinaikos, Olympiakos bir de Fenerbahçe varken taraftar konusunda hiç şüphem yok. Daha çok maça aslında karşı olduğumuz bir şey. Bunu hep konuşuyoruz senelerdir. Sistem ve Final Four zaten benim ve bizim karar verebildiğimiz şeyler değil. Karar verilmiş bir sistem var. Bize git deniliyor. Gitmemiz gereken yere gidiyoruz ve elimizden gelen en iyi şekilde mücadele edip en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Fenerbahçe gibi bir kulübün parçası olmak gerçekten inanılmaz bir şey. Tüm branşlarda başarılı olmasını dileriz tabii ki. Ama biz kendi adımıza en iyimizi yapmaya çalışıyoruz. Kendi branşımızda kontrol edebildiğimiz şeyler üzerinde çalışıyoruz. Ve diğer branşları her zaman takip ediyoruz ve başarılar diliyoruz ama kendimizin de en iyisi için yapmaya çalışıyoruz.
Gerçek bu. Gerçeklerle yüzleşmek gerekiyor. Kolej basketbolu ve G League'in ikili kontratları aslında her şeyi değiştiriyor. Önceden çocukları alıp küçük yaştan itibaren geliştirirdik ama şimdi bir süre sonra gelişme tamamlanmadan gidiyorlar. Ama 4 yıl sonra birçoğu geri geliyor, hatta daha varlıklı bir şekilde. Buna hazırlıklı olmak gerekiyor. ABD'den önceden gelen de oyuncular 23-24 yaşına gelirken şimdi 26-27 yaşlarına geliyorlar. Bunu G League çok değiştirdi. Bu duruma adapte olup işimizi bir şekilde yapmamız gerekiyor.